217 numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin ikinci sıra adayı Mardin Gökkaya, Türkmen Spor Kulüpleri temsilcileriyle Kerkük'te bir araya geldi. Görüşmeye çok sayıda genç ve sporsever katıldı. Gökkaya, parlamento seçim kampanyası kapsamında spor alanına yönelik projelerini tanıttı. Sporun toplumun birleştirici gücü olduğunu vurgulayan Gökkaya, gençlerin enerjisinin doğru yönlendirilmesi için sporun büyük bir fırsat sunduğunu belirtti.
Bu çıktığımız bu kutsal yolda fakat gitmirik bir siyasi temsile. Özümüzle Türkmen sporuna ne şekilde destek olabilirik o yola çıkmaktayız. Çünkü sağ olasınız bugün burada bir araya gelmemizin felsefemiz, geçen intihabata da bir araya gelmiştik. Farklı vaatler vermiştik sporu bir tıkı öce aparağın. Ama neyle olacaktı bu? Bu tefaül de birbiriyle zincirlemedir. Eğer ben kazanmasam o mak'adı meclis muhafazada veya parlamentte kazanmasam özün, spora da verdiğim destek kısıtlı imkanlarımın dahilinde veririm. Yani mahdud imkanlar dahilinde veririm.
Gökkaya en büyük hedefinin modern bir spor kompleksi kurmak olduğunu açıkladı. Gökkaya, Türkmen gençlerinin geleceği için spora öncelik vereceğini söyledi.
Memleketin altını üstünü aparan taraf malum. Hele hele Kerkük'ün bütün imkaniyatını teshir eden özü için de taraf malum. Biz devletten istifade etmemişiz bu dakikaya kadar. Projelerimiz içerisinde en güçlü meşrulardan birisi Medine Riyadiye yapmaktır. Bunu kaydını da yapmışım, yeri de tehdit etmişim, içerisinde olan bütün münşaat, müessesatı da tehdit etmişik. Fakat o salahiyat istirik millet vekili olarak onu tahkik edelim.